Sneaker Avcısı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Köyüm gerçekten çok güzel ilerliyor. Kaldığımız yerden gelişmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sonraki baskına geçelim. Evet. İlk saldırılar her zaman bizden gelsin. Evet arkadaşlar, sonraki saldırımızı yapacağız. Tabii öncesinde saldır dedim. Orduyu düzenleyelim. Şunlar. Evet arkadaşlar, ordumuzu yeniliyoruz. Evet. Şunu aldık. Kaydedelim. Saldıralım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi saldırılarımız hız kesmeden devam ediyor. Şuradan başlayalım. Mecburen buradan devam ediyorum. Dan dan dan. Evet arkadaşlar, devam devam, durmak yok. Saldırın. Hadi bakalım. Evet, devam ediyoruz. Saldırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Hadi arkadaşlar, durmayın. Evet. Artık yapacak bir şey yok. Evet, ooo. Köy kışlasını aldık. Saldırılara devam. Hadi gençler. Yüzde o müthiş bir başarı. Yüzde kırk dokuz. Yüzde elli yaparsak harika olacak. Yüzde elli yaptıktan sonra harika oldu. Evet. Yüzde elli iki oldu. Aman tanrım. Ufaklığa bakın. Nasıl kendi halinde. Güzel güzel saldırıyor. Evet. Bir daha. Harika. Pıt pıt. Bitti. Şimdi buraları patlattığıma göre hemen bir ordumda yine tekrar düzenleme yapayım ve son saldırı özelliğimi de orada kullanayım. Orduyu düzenle. İki, hop hop hop. Evet. Efsane bir şey düzenliyorum. Deneyeceğim. Saldır. Efsanelerin efsanesi. Evet. Şuradan. Önce devler. Ardından tam bir sürü Barbar. Hadi barbarlar. Hadi barbarlar. Siz bu işi yapabilirsiniz. Hadi barbarlar. Umduğum gibi olmadı. Barbarlara güvendim ama olmadı. Keşke okçular daha iyiymiş. Oradan bunu anladık. Evet arkadaşlar, saldırı hakkımız bitti. Köyümüze dönelim. Eve dön. Oo, iki tane kazanç, bir tane de ödül almışım. Tam on bin kara iksir. Evet, başka ne yapabiliriz? Burada etkinlik. Gördüğünüz gibi üç saatte tam yirmi beş duvar parçası yok etmek gerekiyormuş. Bunu da ayrıntılı eğlenceli bir bölümde seçeceğiz. Klan savaşlarını yaptık. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kapat.